Herkese merhabalar. Ben Sergio Hoca. Bir zamanlar futbolcuydum. Büyük hayallerim vardı. Ama hayat bazen planlandığı gibi gitmez. Sahada çok koştum, çok denedim. Taraftarın alkışını değil, genelde kulübenin soğuk demirini tanıdım. Futbol kariyerim bittiğinde herkes unuttu. Ben bile neredeyse kendimi unuttum. Ama bir gün telefon çaldı. Arayan Saadettin Başkan'dı. İlk başta şaka sandım. Ama sonra ciddileşti. Seni takımın başında görmek istiyorum dedi. O an içimde yıllardır sönmeyen o kıvılcım yeniden yandı. Artık sadece bir hayalim değil, bir kulübün sorumluluğunu taşıyorum. Bu hikaye bir geri dönüş hikayesi. Sergio Hoca'nın Fenerbahçe'de yeniden doğuş hikayesi. Fenerbahçe'yi şampiyon ve Avrupa'da tekrar başarılı hale getireceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Fenerbahçe'nin hedefi belliydi. Ligi kazanmak ve Avrupa'da zafere ulaşmak. Kulübün şu anki değeri 292 milyon. Bunu not edin çünkü ileride çok daha fazlasını göreceğiz. Hemen bir basın toplantısı organize edildi. Bütün basın oradaydı çünkü bu yeni adamı onlar da çok merak ediyordu. İşe Fenerbahçe'nin taktiğini belirleyerek başladık. Kanat oyunu 4-3-3 atak oynayacağız. Önde basacağız çünkü taraftar bizden bunu istiyor. Herhangi bir transfer yapmadan önce de kadromuz bu şekilde. Çok fazla bunu dağıtmadan bu kadronun üstüne biraz eklemelerle devam edeceğiz. Tabii ki de takımdan göndereceğimiz isimler de var. Emre Mor, Szymański, Mert Hakan Yandaş ve Mert Müldür'ü takımımda istemiyorum. Takımda yeni bir yapılanma için bu isimleri hemen transfer listesine koydum. Böyle yapınca Skriniar geldi, dedi ki hocam sen ne yapıyorsun, yeni geldin falan. Ben de dedim ki Skriniar sakin ol. Gelecek için çok heyecanlıyım. Bu adımları atmamız lazım. Takımımız için hepsini yapmamız lazım. Mert Hakan Yandaş için hemen Al Ahly takımından 1,5 milyon euroluk bir teklif geliyor. Ben de diyorum bir oturup pazarlık yapalım. 2 milyon euro istiyorum. Bu tutarı biraz fazla bulup 1.550'den devam etmek istiyorlar. Bari 1.750 verin diyorum. Hayır diyorlar, 1.550'ye devam edeceğiz. Mecbur kabul ediyorum ki Mert Hakan benim elimde kalmasın. Szymański için de Braga'dan bir teklif geliyor. Hemen diyorum bir oturup konuşalım ve 22,5 milyon euro istiyorum kendilerinden. Hayır diyorlar, 20,5 artı %1 diyorlar. %1'i kaldırıyorum, 22,5'a tekrar ısrar ediyorum. 21.400'de Szymański için de anlaşıyoruz. Ve kulüp için ilk adımlarımızdan biri Mert Hakan'ı göndermek oluyor. Yardımcı antrenörümle birlikte Mert Hakan'ı şöyle kulübün kapısına kadar yolcu ediyorum. Bence çoğu Fenerbahçe taraftarının istediği bir şey de buydu. Güle güle Mert Hakan. Hemen Mert Hakan yerine şöyle orta saha için Sanchez diye bir oyuncu buluyorum. Boşta kendisi. 35.000 euro maaş, bir de 70.000 euro prim veriyorum ve anlaşıyoruz. Mert Müldür'e de Beşiktaş'tan bir teklif gelmiş. 5.6 milyon vermişler. Sergen Hoca'ya diyorum ki hocam şöyle güzellik yapalım, bunu bir 6.5'a bağlayalım. Ne dersin diyorum. Kendisi de Mert Müldür'ü istediği için kabul ediyor. Bartu Elmaz'a da Alanyaspor'dan bir teklif geliyor. Hiç düşünmeden bunu da kabul ediyorum.
Ve işte Szymański de gidiyor. Szymański'yi de bavulunu verip eline gönderiyoruz. Hemen ardından içeriden Mert Müldür'ün de bavulunu toplayıp onu da gönderiyorum. Giden oyuncuların yerini doldurmak için hemen bir Premier Lig görmüş ofansif orta saha arayışına giriyorum. Brajan Gruda'yı görüyorum. 21 yaşında 74 overall'lı, 9,5 milyon değeri var. 10 milyon teklif ediyorum. Hiç düşünmeden kabul ediyorlar zaten. Gruda ile görüşmemize geçiyoruz. 60 milyon da ona maaş veriyorum. O da kabul ediyor. Sonrasında yine Premier Lig görmüş bir sağ bek arıyorum. Ve bu arkadaşımızı buluyorum. İsmini söyleyemiyorum ama çok genç ve overall'ı çok güzel. Chelsea'de de çok ucuz fiyatta. 3 milyon 600 bine. Hemen bir teklif yapıyorum kendisine 3,5'tan. Hemen de kabul ediyorlar. Açan Ponga'da 35 bin euro maaş veriyorum. Nadir oynarsın diyorum. Bir düşünüyor ama o da kabul ediyor. Benim de nasıl keyiflendiğimi görüyorsunuz. Emre Mor'a da Başakşehir'den 3 milyon 400 bin euroluk bir teklif geliyor. Hiç pazarlık etmeden bu teklifi de kabul ediyorum ve Emre Mor'u da kulüpten gönderiyorum. Bu şekilde acil gitmesi gereken kimse kalmadı benim için. Ve Trendyol Süper Lig'deki ilk maçımızı Alanya ile yapacağız. Taraftarımız oldukça heyecanlı. Yeni teknik direktörleriyle yapacakları maçlar için çok heyecanlılar. Tribünler tıklım tıklım dolu abi. Bakar mısınız şuraya? Alanyalılarda da bir korku hakim. Hadi diyorum, herkese alkışlıyorum.
Fenerbahçe Alanyaspor'la karşılaşıyor. EA TV'deyiz.
Heyecanımızı hemen ilk ataktan belli ediyoruz ve ileriye doğru çıkıyoruz. Asensio El Nesri'ye verdi. El Nesri çok güzel bir ara pası attı Talisca'ya. Talisca ceza sahasına giriyor. Topu çekti. Vuracak ona. Vur plaseyi. Çok güzel ve Talisca. Talisca gol. Talisca ikinci dakikada attık golümüzü.
Anderson Talisca.
Alvarez güzel topu indirdi. El Nesri verir mi ileriye? Gene ara pası atacak. At ara pasını Talisca. Talisca ilerledi. Vuracak. Vurdu ve gol. Talisca 2-0 oluyor. Maça golle başladık. Alanyaspor orta kullanacak. Köşe vuruşunu kullandılar. Kapatalım önünü. Önünü kapatamadık. Ortaya açtırma. Gene ceza sahasında top onlara indi. At ayağını. Yok. Ceza sahasında çok güzel pas yaptılar.
Pas gönderiyor.
Allah'tan dışarıya gitti. Fred'le ileriye doğru çıkıyoruz. El Nesri gördü Kerem'i. Kerem'den orta gelir mi?
Kerem Aktürkoğlu. Şimdi bir
Gelmedi. Şimdi ortasını açtı. Talisca kaleci.
Alanyaspor kanatta bir fırsat yakaladı.
Alanyaspor'un önünü kapatmamız lazım. Vurdurmayalım ona. Vurdurmayalım ona.
Ve farkı bire indiren gol oldular.
Evet. Dakika 45'te golümüzü yedik. Hoş olmadı.
Edson Alvarez.
Verdi, çok güzel.
Hücum fırsatı yaratabilecek.
Nesyri, Talisca'ya. Talisca vurur mu? Ayağının dışıyla muhteşem vuruyor. Hat-trick yapıyor. Dakika 50. Bu maç bizim için kolay oluyor.
Performans.
Alanya bir frikik kullanıyor. Aman.
Üst direkten döndü ve
Direkten döndü. Gene vurdurmadık. Ederson.
direkten döndükten sonra kalecinin kontrolünde.
Hemen hızlı çıkalım.
Kaleci için
Brown verdi Fred'e. Fred hızlı git. Hızlı git. Koş.
ve kaleciye yardım etti.
Kerem'e atar mı? Atmadı. Talisca'ya. Talisca ver Kerem'e.
Anderson Talisca.
Kerem'e attı. Kerem önüne açık. Git. Git.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu hücuma çıkmaya çalışıyor.
Git. Çek vur. Çok güzel. Kerem'den müthiş bir gol. İlk maçında ilk golünü atıyor. 4-1 oldu. 4-1. Alanya'nın atağı devam ediyor.
Boşluk yakaladı.
İçeri doğru verdirme pasını. Önünü kapatalım. Önünü kapatın. Skriniar vur. Skriniar. Gene tutamadık adamı.
Büyük bir mutluluk yaşıyor.
2'yi yedik. Gene tutamadık. Fred indirdi topunu. Gruda'ya. Gruda devam ediyor. Verdi Kerem'e.
Değerlendirebilirler.
Kerem önü açık. İleri gidecek.
Henüz yer ve kontratak sürüyor.
Kerem git. İlerledi. Verdi pasını Gruda'ya. Gruda verir mi? Gruda verdi. Sanchez müthiş bir gol. Ayağının dışıyla ters köşeye vuruyor.
Bir gol daha
Ters köşeye. 5-2. Maçtan hemen sonra açıklamalarımı yapıyorum. İlk maçım olduğu için takımım 5-2 kazandığı için çok mutluyum. Bütün oyuncularımı tek tek övüyorum. Göztepe maçına çıkıyoruz. Kadromuz aynı.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Hemen ikinci dakikada Göztepe hızlı geliyor. İlk maçlarımızı izlemişler herhalde.
Göztepe Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Kapatamadık önünü.
Ve ön alanda topu kaptı.
Fred girdi araya.
Kesiyor.
Ama top çıkmadı. Güzel. Alvarez uzaklaştırdı. Göztepe çok hızlı başladı ama biz de iyiyiz.
Siri.
En-Nesyri çok güzel topu çekti. Semedo'ya indirdi.
Semedo.
Semedo git.
Kontratak fırsatı yakaladı.
Vurdu. Dönen top Talisca.
Ve kurtarıştan
İkinci maçında atmaya devam ediyor Talisca.
top ağlarda gol! Ve Edson Alvarez topla buluştu.
Fred ileriye verdi topu Kerem. Kerem'le Nesyri paylaştılar. Kerem Aktürkoğlu içeri doğru gidiyor. Önü açık. Devam ediyor. Pasını verdi. Talisca 5. golünü attı. 5. İkinci maç 5. gol. Tabii Talisca bununla da yetinmedi. El Nesiri'den gelen pası çok güzel değerlendirdi. Önü zaten çok açıktı. Müthiş bir vuruştu abi.
Anderson Talisca ve top
Farkı 3'e çıkarttık. Talisca iki maçta da hat-trick yapan adam oldu.
performans sonra kaldı.
Maçın geri kalan kısmında Göztepe aslında çok sağlam bastırdı.
Vuruşundan fırsat arayacak.
İyi pozisyonlar yakaladılar ama bizim defansımız çok sağlam olduğu için bu sefer geçemediler.
Saniye bir pas arası yapıyor. Tehlikeli topu kesiyor.
Ve maçı 3-0 kazanmayı başarabildik.
Ve top kalecinin ellerinde kalıyor.
Hemen ardından Kocaelispor'la maçımız vardı.
Meslektaşım Ertem Şener'le çok kıymetli yorumlarıyla aramızda olacak.
Kocaeli de aynı Göztepe gibi çok hızlı başladı maça. Çok baskılı başladılar.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Biz yine defansta onlarını kapatamadık ama son anda Alvarez'in etkisiyle bu pozisyonu engelledik.
Mücadele için herkes sabırsızlanıyor ve artık söz sahada.
Skriniar sakince kaleye dönerken topu kaybetti.
Ve top ağlarda gol!
Bize çok basit hatadan bir gol yedirdi.
Gol bulmanın sevinci.
Daha bu golün şokunu atlatamamışken dakika 11'de hemen Kocaeli tekrar bastırmaya devam etti. Ve gene bizim içimize sarkıp çok güzel bir gol daha attılar. 42'de Kocaeli bastırmaya devam ediyordu. Fenerbahçe bunları engelleyemiyor. Son dakikalarda bakın adam nasıl güzel paslar yapıyor. Semedo güzel kesti topu. Asensio topu ileri verir misin? Verdin. Offside var mı? Offside yok. En-Nesyri ilerliyor. En-Nesyri vurdu ve gol. Kocaeli Spor'la farkımız 1.
Geliyor. Fark bir gole iniyor.
Tacı kullanıyoruz. Semedo çekti topu.
Orta için
Verdi pasını Asensio. Geriye doğru dönüyoruz ama olmadı. Alvarez. Verdi güzelce Fred'e. Fred geçti.
pas olabilir.
Vurmadı. Uzaklaştırdılar ama Kerem indiremedik topu. Kocaeli Spor'un bu kontra atağına engel olmamız lazım. Ama Talisca yönlerini açtı. Çok güzel Kerem'den müdahale. Talisca. En-Nesyri müthiş pas. Vuruş ve gol. En-Nesyri durumu 2-2 yaptı. Hadi çocuklar daha zaman var. Hadi. Talisca.
Kontratağa çıkabilirler.
Kaptırdık ama.
Ve bu önemli kontratak sırasında top kaybı oluyor.
Hadi önünü kapatalım. Skriniar hadi. Kapat. Kapatamadık. Çok güzel geçti adam bizi ya.
Çok büyük bir ve top üst direğe çarpıyor.
Üst direkten döndü. Aman aman. Kocaeli Spor'da ne yapsak da geçemedik bir türlü. Ve maçı 2-2 berabere bitirdik. Maçtan sonra bu bizim yeni aldığımız sağ bek ülkesini özlemiş. Bana sordu ülkeme dönebilir miyim yoksa burada mı kalayım diye. Ben de biraz izin yapması için izin verdim. Skriniar da aynı taleple geldi. Ailemin yanına gitmem lazım dedi. Skriniar sen de git dedim. Bu maça BK ile çıkmaya karar verdim. Gençler Birliği'ne karşı.
Bizi bekliyor.
Santramızı yaptıktan sonra şöyle bir ileri çıkalım istedim. Fred'in pası geçmeyince bu sefer Gençler Birliği atağa kalktı.
Tezahüratlara başladı. Ben spikeriniz meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor.
Topu bir türlü alamıyorum Gençler Birliği oyuncularından.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Önünü kapatalım. Kapatamadık. Bak çok rahat geliyorlar.
Artık futbol için tüm şartlar hazır.
Yaptırma onu. BK gel buraya. BK gel buraya.
Top ağlarda!
Skriniar'ın eksikliğini hemen gol yiyerek gördük. Gençler Birliği'nin ataklarını etkileyemiyorum.
Pas verebileceği takım arkadaşları var.
Asla karşı koyamadım. Çok rahat ceza sahasına giriyorlar. Önünü kapatalım.
Kritik bir pozisyon.
Bir gol daha yedik.
Rodrigo Becao.
Beko. Fred'e verdi. Fred'den Talisca'ya.
Anderson Talisca.
Talisca topu hadi biraz oynayalım.
Anderson Fred.
Fred'e. Fred Talisca'ya verdi. Çok güzel.
İşte bir kontra şansı.
Vurur musun? Talisca.
Ve gol geliyor.
Gollerine devam ediyor.
Farkı bire.
2-1. Gençler Birliği tekrardan atağa çıkıyor. Mükemmel paslar yapıyorlar ve asla kapatamıyoruz.
Şimdi pasını verdi.
Çağlar gel önüne. Çağlar gel önüne koy ayağını, olmadı. Brown gel.
Kaleye düşünecek mi?
Allah'tan dışarı attılar. İlk yarının sonlarına doğru bulduğumuz korneri Çağlar gole çevirdi ve 2-2 yaptı durumu.
Ceza sahasına top gönderdi. Gol, gol, gol!
Bir ümit gene toparlanabiliriz.
Fark kapandı.
Soyunma odasına 2-2'li beraberlikle gideceğiz.
Geridelerde ama pes.
İkinci yarıya Gençler Birliği yine baskılı başladı. Bizim zaten kanatlardan gelmelerini tutamıyoruz aslında. Ara pasını yaptırma.
İleri uçta kararlı paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Mimaroğlu tutalım orayı. Gene yedik. Kanadı bir sürü tutamıyoruz ya. Ederson.
Tehlikeli bir şut çekebilir.
Ederson tutamadı.
Bu pas başarılı değil. Top rakipte.
İrfan Can gene topu kaptırdık. Rakip çok güzel ilerliyor.
Rakip kaleye doğru mesafe kat etmek istiyor.
Bu sefer diğer kanattan geldi Becao. Yerine aldığımız Becao'ya bak.
Karar penaltı.
Hemen penaltı yaptırdı ya. Ederson belki klasını konuşturur penaltıyı tutar diyorum ama topla farklı köşelere gidiyor.
Sevgili. Son anlarda farkı iyice açmaya mı geliyor?
Gençler Birliği'nde bu maçta 5-2 gibi ağır bir skorla yeniliyoruz.
Üçüncü golü penaltıdan atıyor.
Ve bundan sonraki maçımızda da Trabzonspor'la karşılaşıyoruz. Daha bunun yenilgisini atamadık üstümüzden. Trabzon maçında da çok güzel oynadığımız söylenemez. Ama 63. dakikada Alvarez'in pası Fred'le muhteşem buluşuyor.
Zaman var. Fenerbahçe doğru ilerliyor.
Fred de topu sağ olsun El Nesri'ye attıktan sonra El Nesri boş kaleyi güzel bir şekilde görerek bizi 1-0 öne geçiriyor.
Öne geçme şansı sürüyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti. Dakika olarak belirlendi.
Maçın kalan kısmında Trabzonspor'da sağ olsun bize çok büyük bir baskı kurmuyor ve biz bu şekilde maçı 1-0 olarak kazanıyoruz.
Bir farkla geride olan Trabzonspor son dakikalarda çabalıyor. Ve bu
Sıradaki maçımız Kasımpaşa'yla. Tüm maç o kadar kısır geçti ki anlatamam ama Kasımpaşa son 2 dakikada atağa kalktı.
bir oyuncu geri bıraktı. İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor.
Korner kazandılar.
Kasımpaşa değişiklik yapacak.
Korneri Kasımpaşa kullanıyor. Güzel bir noktaya kullandı.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru koşuyor.
Çok güzel vurdu ama son dakika Alvarez çizgiden çıkarttı.
Takımına temiz bir nefes aldırıyor.
Bu şekilde bir puan da olsa alabildik.
Dakika eriyor.
Az daha kaptırıyorduk. Ve işte beklediğim zaman geldi. Avrupa Ligi. Basel'le birlikte ilk maçımız var. Ama öncesinde bir tane forvet buldum. Beyer adında Alman, 22 yaşında muhteşem özelliklere sahip, Dortmund'a 27,5 milyon euroya satıyorlar. Hemen bir 25 milyon teklif yaptım kendisine. 29 milyon 600 bin istediler. Ben dedim ki bu çok pahalı hocam, bunu biraz düşürelim. Hemen yeni teklifimi sundum onlara. 28 milyon sundum bu sefer. Bunu memnuniyetle kabul edeceklerini söylediler. Ben de Beyer'le bir görüşelim dedim. Bakalım maaşta anlaşabilecek miyiz? Maaş olarak 50 bin euro artı 500 bin imza parası önerdim. Hemen kabul etti. Bunlar da hemen kabul ediyor. Acaba ben mi fazla veriyorum diye bir düşünmedim değil. Anlaşmamızı sağladık. Devre arası gelecek bu oyuncumuz. Hemen ilk Avrupa maçımıza çıkıyoruz. Basel'le birlikte. İki taraf da gerçekten çok heyecanlı. Özellikle Avrupa Ligi'nde vereceğim bu ilk mücadele beni aşırı heyecanlandırıyor.
Geri sayım tamamlandı ve iki takım da bu sezonki UEFA Avrupa Ligi serüvenine başlıyor.
Ama oyuncularım bana diyor hocam sen rahat ol, bu iş bizde diyorlar ve sahaya çıkıyoruz. Fred kendi etrafında bir tur döndü ve Sanchez'e verdi topunu. Sanchez o da dönüyor. Verdi Semedo'ya. Semedo topu çok açtı. Kapatamayız. Kontraya çıkıyorlar.
Evet. Kapatalım. Çok Skriniar çok kötü müdahale yapıyorsun ya. Senin orta sahada ne işin var? Geç yerine. Kerem. Kerem kapat orayı oğlum.
Ve şimdi hücuma çıkıyorlar.
Kerem de kapatamadı. Bütün hepsi burada ya. Oosterwolde hadi. Çok kötü zamanlama yapıyorsunuz.
Rakip kalede tehlike yaratabilir.
Vurdurmayalım.
Ve top ağlara gidiyor.
Golü yedik. Avrupa'da ilk golümüzü yedik hemen.
Maçtaki ilk gol.
Kerem. Kerem ilerliyor.
Kerem Aktürkoğlu topla birlikte pozisyon üretmeye çalışıyor.
Seversin oraları. Çek topu kendine. Çok güzel. Şimdi verdim pasını. Burada verdi pasını. İrfan Can.
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can.
Ve gol!
1-1 yaptı durumu. Biz de buradayız diyor.
Fenerbahçe karşılaşmada skoru eşitlemeyi başarıyor.
Avrupa sahnesindeyiz diyor. İlk golümüzü attığımız için biraz yedek kulübemiz de heyecanlı. Seviniyorlar onlar da. Gene adamların önünü kapatamıyoruz. Kanattan geliyorlar. Semedo girer alırsın onu. Alamadın. Semedo boşa basma.
Savunmanın dengesini bozmak için sürekli pas yapıyorlar.
Çok güzel gitti adam. Pazara gönderdi bizi ya. Kapatalım önünü. Önünü kapatamıyoruz arkadaşlar.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Hadi. Kenarda çıldırıyorum ya resmen. Skriniar adam koydu kıçını ya.
Hücumda bir fırsat oluşturmak istiyor.
Dolaşıyor bizim sahanın oralarda. Biriniz basın arkadaşlar hadi.
Takım arkadaşları orada bekliyor.
Bizim orada zaman geçiriyorlar. Ceza sahasına girdiler. Her yerde o kadar rahat hareket ettirdik ki adamları. İnanamıyorum size ya.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şimdi bir fırsat kolluyor.
Çok güzel geçti.
Fred. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem.
Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Veririm pasını. Çok güzel. Oosterwolde girecek içeriye. Ortasını açtı. En-Nesyri vuramadı.
Ceza sahasına giriyorlar ve tehlike yaratabilir.
Sanchez indirdi topu. Gruda.
Rakip yarı sahada topu kapıyor.
Tekrar verdi Kerem'e. Kerem'den orta. En-Nesyri.
Top ağlara gidiyor.
Kafa golüyle durumu 2-2 yaptı En-Nesyri.
Fenerbahçe karşılaşmada beraberlik golünü buluyor.
Çekti fotoğrafı. Gol attığımız için aşırı sevinçliyim ya. Bu maçı kaybetmememiz lazım dedim ama 2-2 bitti. Sırada mutlak kazanmamız gereken maçlardan biri var, Antalyaspor. Ben yine aynı kadroyla çıkmayı planlıyorum bu maça. Ama maçta pozisyon namına herhangi bir şey olmadığı için maç 0-0 bitiyor.
Ve 90 dakikayı bitiren düdük geliyor.
Bir puan alıyoruz. Hemen ardından Aston Villa ile Avrupa maçımız var.
Değerli futbol severler, bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Aston Villa santradan gole gelmeyi düşünüyor herhalde.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Öyle bir plan yapmış gibiler. Onana topu pasını verdi. Öne girdik mi giremedik. Onana vurdu.
UEFA şimdi olabilir.
Ederson.
Kaleci tehlikeyi savuşturuyor.
Güzel çıkarttık. Gene geliyorlar. Rogers verdi. Gene Rogers aldı.
Omar Kamara.
Çok rahat dolaşıyorlar bizim o ceza sahasında.
Onana bu pasla etkili olabilir.
Tutalım orayı. Tutamadık.
Olası bir tehlike için pozisyon yaratma çabasında.
Rodgers'ı tutamadık. Gene geçti. Sancho vurdu.
Öne geçme şansı.
Kurtardık. Dönen top gene gol.
İyi bir kurtarış fakat pozisyon devam.
Yedik. Şimdi biz çıkıyoruz Gruda. Ver pasını El Nesri'ye. Çok güzel gördün. Offside yok. El Nesri ilerliyor. El Nesri gole gidiyor.
Şimdi kontratağa çıkma şansı buldu.
Şutunu at. El Nesri. 1-1 yaptı. 1-1.
Gol!
El Nesri.
Fenerbahçe
2 maç 2 golle oynuyor.
eşitlemeyi başarıyor. Sancho. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Aston Villa ileriye doğru çıkıyor. Tutamıyoruz. Aston Villa vurdurma.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Golü yedik.
Takımını öne geçirdi. Bubakar Kamara.
Konate.
Bubakar Kamara.
Kamara'ya verdi.
Rakibini geçti gitti.
Gene çok rahat geçtiler. Vurdurmayalım.
Müsait pozisyon.
Üçüncü golü de yedik ve maç 3-1 bitiyor. Ligde de Samsunspor deplasmana çıkarken Beşiktaş'ta Galatasaray'ı 3-1 yenmiş oluyor. Talisca'dan Kerem'e bir pas. Kerem çok güzel aldı topu.
Havadan güzel bir top.
Kerem gidersin.
Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular.
Kerem çok açtı ayağından, topu kaptırdık.
Ve kaleci harika kurtardı.
Bu pozisyon vardı sadece maçta. O yüzden ben de hemen bir oyuncu değişikliği hakkımı kullanmak istedim. Talisca verdi pasını Duran'a.
Anderson Talisca.
Duran hızını kullanırsa iyi gider.
Sarktı.
Duran iyi gider. Duran vuracak. Vurdu ve gol. İşte teknik direktörün oyun görüşü budur.
Karşılaşmada
Aldı oyuncuyu 1-0 yaptı be. Hemen gaza gelip Asensio ile bir Oğuz Aydın değişikliği yapıyorum.
Ardından
Herkes bir şaşırıyor ama Oğuz da fena oynamıyor bölgede. Talisca Fred'e attı.
Anderson Talisca.
Fred atamadı.
Fred kaleyi düşündü.
Maçın geri kalanında skor değişmiyor ve 1-0 Samsun'u mağlup ediyorum.
Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Ön alanda ısrarla baskı yaptı.
Maç sonunda da bu galibiyet için ayrı bir sevinip takımı yemeğe çıkartıyorum hocam. Ve Sergio Hoca'nın maceraları bir sonraki bölümde devam edecek. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler efendim.